<laughs> Biz oyun alanına geldik. Kuzey toplandı eyvah. <laughs> Masa sen neredesin? Aa, köpek balığına binmiş. Hadi gel. Hayır topları dışarı atma. Ama kaymıyor musun bir kaysaydın. Nereye? Allah'ım gibi koşuyorlar. Nereye gidiyorsunuz? Kuzey tırmanıyor. Kayacak galiba şimdi. Kaymayacak mısın? Aa, orada ne var? Bir dakika geleyim ben de. Bekle. Aa, çok güzel bir yer çocuklar. Evet. Bekle ben de geleyim. Masal kayıyor. Hoppala. Kuzey. Tabii ki Kuzey her zaman gibi ters kaydı. <laughs> Toplarda mı yüzüyorsunuz? Ne kadar eğlenceli. Ne kadar eğlenceli bir şeyler sen çıkamazsın oğlum. Aa. <laughs> Çok güzel. Hoppala. Ne başka bir yere mi deneyeceksin? Hadi dene. Çocuklar buraya geldik. Çok beğendik. Dikkatli ama. <laughs> Çok dikkat. Hayır hayır hadi. Hadi devam devam. Kuzey bak ablana. <laughs> Aferin kızım. Oh. Maymun gibi tutunuyor maşallah Baba <laughs> kuzey sen de tutun kuzey bak ablan ne güzel tutundu gel gel buraya gelin ya orada küçük bebekler var şimdi sonra ata ata işine aferin masal tutun bakalım ne kadar tutunabileceksin devam et gidiyorsun tam bir şey buldular evet hep başka başka yerlere bu ne? Kuzey gel. Aa, o ne ya? Niye atladın ki? Tırtıl gibi bir şey bu da. Hadi Kuzey arkasına gel ablanın. Arkasına gel. Dur masa, bekle. Değişme sakın. Arkasına gel. Hah. Atlayamaz mısın? <laughs> ver, ver, ver. Ver, ver elini. Elini verseydin. Hadi atla, oppa Kalkma Masal, bekle. Heh. Arkadan mı tutacaksın? Ters mi oturdun acaba? Bu nasıl bir şey ya? <laughs> ben seni hızlandırayım mı biraz? İşte hızlandırıyorum. Yok galiba kendi kendine yapıyor anneciğim, hızlanmıyor bunlar. Ya ne kadar güzel, burası rengarenk, hadi gel. Ah kendin indin aferin. Niye? <laughs> Nereye? Nereye gittiniz? Hadi gel gel. Allah her şeyi hızlı hızlı biliyorlar. Nereye? Hadi gelin kayın bakayım şuba. Kay bakayım. Kay bakayım. Hoppala. Sen de gel kuzey. Otur anneciğim, otur. Hoppa. Bu neymiş? Bir denesene de burayı. Aa su var içinde. Aa balıklar var, su var. Ne kadar değişik. Çok güzel. Bakayım balıklar da var bakın. Hayır, tabii ki gerçek değil. Gerçek olsalar yaşayamazlar anneciğim. Çok güzel. Hadi gelin bu tarafa geçelim. Ne gidelim? Hadi başka oyuncaklara. Masal, bak şimdi buna. Gel. Gel şuna bin. Onu çek anneciğim. Çek onu bu tarafa. Çek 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 çek. Çık oraya. Yok yok masal demiyor. Çık buraya. Tabii ki yapabiliriz. Otur şunun üstüne anne. Otur. Dur. Bekle. Dur. Hadi gidiyor musun? Evet. Ha gitmiyor mu? Dur. Takıldı mı? Niye kalıyor bu burada? Bu iyi bir şey değilmiş galiba. Şimdi de kuzey. Bekle orada. Hoppa, o kadar hızlı atlama. Hadi gel. Ama kaymıyor he. Takılıp kalıyor. Sen de koala gibi yapış. Hadi ben ittireceğim seni. Tutun. Gidiyorsun. O kadar. Bu kadarcık gidebildin. Çocuklar hadi buradayken bana hoşça kal deyin. Hoşça kalın arkadaşlar. Süremiz bitecek. Görüşürüz kanalımıza abone olmayı unutmayın.